Denizli tarihinde bir ilk 5 milyon avroluk bir hibeyi ilimize getirdik. Teknik tekstil hayatımızın her alanında. 12 farklı alanda değerlendirebiliyoruz. İşte ziraatten tutun, inşaat teknik tekstillerine, ev teknik tekstillerinden tutun, jeolojik teknik tekstilleri, otomotivde özellikle taşıt teknik tekstili diyoruz.
Otomotiv. Havacılık
Savunma sanayinde kullanılıyor.
ki İbrahim Tan, Tan Tekstil o konuda bir öncülük ediyor mesela.
Evet, pek çok alanda aslında farkında değiliz ama teknik tekstilleri kullanıyoruz ve ihtiyacımız var. Tekstil ve konvansiyonel tekstilden diyeyim biraz farkı. Bu ürünlerde biz estetik karakteristikleri aramıyoruz, yüksek performans arıyoruz, teknik fonksiyonları olması lazım. Yanmazlık, mikroorganizmalara, kimyasallara karşı koruma özellikleri gibi.
Evet.
Dolayısıyla bunları yapabiliriz aslında. Ancak,
Ancak bu önemli işte.
evet, işte o küçük modifikasyonların daha yüksek teknolojiye doğru gitmesi lazım. Ar-Ge yapabilecek çalışanlara, insan kaynağına yatırım yapılması lazım. Vizyoner olmamız lazım, inovatif düşünmemiz lazım. Denizli tekstil sanayisi eğer inovatif olabilirse, firmalarımız inovasyon stratejisi üzerine çalışırsa bu dönüşüme hazır hale gelebilirler.
Evet.
Firmalarımız işte trendi ancak o zaman yakalayabilir ve bu pazarda da yerini bulabilir. Ben inanıyorum.
Evet.
Yani bir alternatif sorarsanız teknik tekstil hazır Denizli'de böyle bir girişim varken, böyle bir hibe programı varken, bunun altında hem bir merkez kuruluyor hem bir küme yaklaşımı var. Bunlar yapılacakken bence faydalanılabilir diyorum.
Evet. Bir genç ve bir duayen Babadağlı dikkatle de dinliyor yanınızda. Ben tekrar mikrofonu kendisine vermesini rica edeceğim.
Teşekkür ederim. Kaynak Tekstil bu arada faydalanan firmalarımızdan birisi bu projeden.
Evet.
Kemal Bey'le çalışıyoruz. Daha çok başındayız.
Evet.
Ama uzun bir yol var önümüzde.
Evet.
Yapacağız. Şeref Başkanım'la da çalışıyoruz. Selim Başkanım'la da çalışıyoruz. Farkındalık artacak umuyorum ve bu da bir çıkış yolu olabilir sektör adına.